İçsel gücünü keşfedip potansiyelini gerçekleştirmek için izlemen gereken adımlar. birinci. Kendini tanı. İçsel gücünü keşfetmek için öncelikle kendini anlamaya odaklan. Kendi değerlerini, tutkularını, ilgi alanlarını ve güçlü yönlerini tanımak önemlidir. Kendi hikayeni anlat, içinde bulunduğun durumu değerlendir ve potansiyelinin nerede olduğunu görmeye çalış. İkinci, hedef belirlemek. Potansiyelini gerçekleştirmek için hedefler belirle. Büyük ve ilham verici hedefler koymak, içsel gücünü harekete geçirebilir. Hedeflerin ölçülebilir, ulaşılabilir, gerçekçi ve zamana bağlı hedefleri olmasına dikkat et. Üçüncü, özgüven geliştirme. İçsel gücünü keşfederken özgüvenini geliştirmek önemlidir. Kendine inan ve yeteneklerine güven. Olumlu bir iç konuşma yap, kendi değerini takdir et ve başarılarını kutla. Kendine güvenmek, potansiyelini gerçekleştirmek için önemli bir itici güç olabilir. Dördüncü, yeni deneyimlere açıl. Potansiyelini gerçekleştirmek için yeni deneyimlere açık ol. Yeni beceriler öğrenmek, farklı alanlarda deneyim kazanmak ve sınırlarını zorlamak, içsel gücünü ortaya çıkarabilir. Yeni deneyimlere adım atarken korkularınla yüzleşmeyi ve rahat alanından çıkmayı göze al. Beşinci, kendini sürekli geliştir. Potansiyelini gerçekleştirmek için sürekli kendini geliştirmeye odaklan. Okumak, öğrenmek, eğitim almak ve yeteneklerini geliştirmek için çaba sarf et. Kendini geliştirmek, içsel gücünü artıracak ve potansiyelini daha da genişletecektir. Altıncı, engellerle başa çıkma. Yolda karşına çıkabilecek engelleri öngör ve onlarla başa çıkma stratejileri geliştir. Başarı yolunda zorluklar ve engeller olabilir. Hatalardan ders çıkar, geri bildirimleri değerlendir ve esnek ol. Engelleri aşmak için kararlılık, azim ve dayanıklılık göster. Yedinci, destek ve işbirliği arayışı. Potansiyelini gerçekleştirmek için başkalarından destek almayı ve işbirliği yapmayı unutma. Mentörlerden, koçlardan veya ilham verici insanlardan öğren ve destek al. Aynı hedeflere sahip insanlarla birlikte çalışarak motivasyonun artırabilir ve ilerlemen kolaylaşabilir. Sekizinci. İlerlemeyi takip et. Potansiyelini gerçekleştirmek için ilerlemeni düzenli olarak takip et. Hedeflerine ne kadar yaklaştığını görmek motivasyonu artırır. İlerlemenin kaydedildiği küçük hedefler belirlemek ve gerçekleştikçe kendini ödüllendirmek de edici olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler.